Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size başımdan geçen üzüldüğüm bir olayı anlatacağım. Hiç uzatmıyorum, konuya başlıyorum. beş veya dört gün oldu, tam hatırlamıyorum. Otobüsteyim ve Zincirlikuyu'da ineceğim. Tam o sırada otobüse biri çarptı, yani kendini çarptı, dengesini kaybetti, tam orayı göremedim. Ve o sırada yola kendisini attı, dengesini kaybetti. Elini çarpmış galiba, elini tutuyordu. Ve biz yani hepimiz orada otobüsteki herkes aa yani genç işte gence bak ne oldu falan, işte otobüsü alalım derken otobüs şoförü de durmak veya durmamak arasında kaldı çünkü trafik çok vardı, duramadı. O sırada elli yaşında bir adam, elli veya altmış tam onu bilmiyorum, o civarlarda bir adam, yanında ailesi var, çocukları var. Şu cümleleri sarf etti. Gebersin zaten, dünyadan bir pislik eksilir, İyi olur. Yola atlamasaydı diye cümle kurdu. Tabii ki hepimiz ona orada gayet haddini bildirdik ve tepki gösterdik. Sen elli yaşında bir adamsın. Ramazan ayındayız. Mübarek günlerdeyiz ve sen engelli gence bu cümleleri kurabiliyorsun. Yani nasıl kurabiliyorsun?
Ve yanında
Tiksiniyorum. Çocukların var, ailen var. Ne kadar ayıp bir şey bu ya. O insan engelli. Senin ailenden çocuğun, akraban, bir tanıdığın engelli olsaydı, böyle bir şey yaşasaydı aynı cümleleri kurabilir miydin? Miden alır mıydı bunu? Ben bunu bilmiyorum. Belki sen oruç tutuyorsun. Belki Müslümanlık görevlerini yerine getiriyorsun. Peki bu cümleleri kurunca o yaptıkların sevap oluyor mu? Birazcık insaniyet ya. Birazcık insanlık, birazcık hoşgörü, birazcık anlayış, empati. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Bu videoyu neden çekiyorum arkadaşlar? Çünkü gerçekten çok üzüldüm. Engelli insanlara bu şekilde cümleler kurulmasını kaldıramıyorum. Bu şekilde davranılmasını kaldıramıyorum. O engelli insan zaten engelli olmak istemezdi. Bu onun suçu değil. Sen onu aşağılayamazsın. Sen ona kötü davranamazsın. Bu insanlık değil çünkü. Sen onu gebersin yola atlamasaydı diye bir cümle kuramazsın. Umarım insanlara önyargıyla yaklaşmaya bir son verebiliriz. Umarım daha iyi insanlar olabiliriz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Görüşmek üzere.